Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde SQL Server 2016 ile gelen yeni bir özellik olan Temporal Tables özelliğine değiniyor olacağız. Nedir bu Temporal Tables özelliği diye sorarsanız eğer, şuradan başlayalım. Bana sorarsanız arkadaşlar, yazılım uzmanı olmanın temel ve olmazsa olmaz şartlarından birisi de doğru bir raporlama ve takip mekanizması oluşturmaktan geçmektedir. Takip sürecini kontrol edecek olan bu mekanizma hem detaylı raporlama hem de projenin yaşam döngüsünde atılan her adımı kayda alacak, yapılan tüm işlemleri gerektiği takdirde biz işin sorumlularına an be an listeleyecek bir özellikte olması gerekmektedir. Tabii ki de bu sistem projenin hem yazılım hem de veri tabanı olmak üzere ikili saf olarak ortak bir organizasyona gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Haliyle şu anda ilgili konumuzun esasını teşkil edecek olan nokta veri tabanı kısmını ilgilendirmekte ve bu yapılanmaya SQL Server 2016 versiyonuyla gelen yeni bir teknikle yaklaşım sergileyeceğiz. Tabii ki de bu tekniğimiz Temporal Tables özelliği olacaktır. Temporal Tables özelliği ekranda da gördüğünüz üzere zamansal tablolar olarak nitelendirebileceğimiz bir SQL Server 2016 yeniliğidir. Bu özelliğin özeti veri tabanında yapılan Data Manipulation Language yani DML işlemlerini raporlamamızı sağlayan bir yapıdır. Biz her ne kadar Temporal Tables olarak hitap edecek olsak da internet yahut başka kaynaklarda buradaki görmüş olduğunuz isim ile ifade ediliyor olabilir. Bunu gördüğünüz zaman sakın şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü bu isim Temporal Tables'ın bir başka sıfatıdır. Aslında sonraki derslerimizde göreceksiniz ki buradaki isim Temporal Tables'ın komutsal halidir. Yani komut olarak biz bu şekilde ifade etmekteyiz. Peki, Temporal Tables özelliği gelmeden önce biz nasıl raporlama mekanizmaları oluşturuyorduk? Biraz da onun üzerine konuşalım. Hatırlarsanız eğer şu ana kadar yaptığımız raporlama ve takip sistemlerinde izlediğimiz adımlar, oluşturduğumuz tablolara özel log tabloları yahut dosyaları oluşturmaktan ibaretti. Yapılan her işlemi ya log tablolarına sorgular eşliğinde kayıt eder yahut trigger yapıları aracılığıyla takip sürecini gerçekleştiriyorduk. Artık Temporal Tables özelliği sayesinde bu kadar fazla işlem yapmamıza gerek kalmayacak. Daha doğrusu daha az maliyette, daha performanslı raporlama mekanizmaları oluşturuyor olacağız. Bunların dışında Temporal Tables özelliğiyle bu süreci hem teknik olarak daha kullanışlı hem pratikte daha az maliyetli bir şekilde gerçekleştiriyoruz gerçekleştirmesini, ama bir yandan da bu yapının sağlayacağı artılar nelerdir? Bunların üzerine konuşmakta fayda var. Öncelikle arkadaşlar, Tablomuzda bulunan kayıtların zaman içindeki değişikliklerini, yani update, güncelleme dediğimiz bu değişiklikleri izlenmesini ve takip edilmesini sağlayan bir yapı sunmaktadır. Bunun dışında tablo üzerinde yanlışlıkla yapılan delete ve update sorgularının geri getirilmesini sağlamaktadır. Şimdi bu söylemiş olduğum sonuncu özellikle ilgili biraz daha açarsak, burada bahsettiğim bir transaction mevzu bahis değil arkadaşlar. Buradaki bahsetmek istediğim gerçekten bir fiziksel kayıp ya da bir veri değişikliği söz konusuysa Temporal Tables'ın bizlere sunmuş olduğu özellikler sayesinde bu değişiklikleri biz önceden takip ettiğimizden dolayı daha sonra yapılan, daha doğrusu sonuç olarak veri kaybı söz konusuysa bu kayıpları elde edebiliyoruz. Ve bir verinin belirli bir zamana yahut zaman aralığına odaklı izlenebilmesini de sağlayabiliyoruz. Asıl mesele bu son söylediğim cümlede saklı. Yani bir verinin belirli bir zaman yahut zaman aralığına odaklı izlenebilmesi. Yani raporlama sistemi olarak daha geniş ve daha esnek bir sistem bize getirmekte. Yani verileri biz zamansal olarak da izleyebilmekteyiz. Biraz önce değindiğim gibi tablomuzdaki herhangi bir verinin zamansal takibini gerçekleştirebiliyorsak eğer bu zamanlamayı tutacak bir alana ihtiyacımız olacaktır. Yani Temporal Tables özelliğiyle takip ettiğimiz, raporlama yaptığımız tabloda verilerin değişikliklerini, değişiklik periyotlarını tutacak kolonlara ihtiyacımız olacaktır. Haliyle bu kolonlar ilgili fiziksel tablolarda olacaktır. Ayrıca raporlama verilerin zamansal izlenimi için Temporal Tables özelliğinin getirisi olan ve history diye terminolojide nitelendirdiğimiz tablonun birebir benzeri olan log dosyamızı oluşturacağız. Şimdi her bir tabloyu Temporal Tables ile takip edip raporlama sistemi oluşturabiliriz. Ama oluşturacağımız bu sistemde o tabloya özel ve terminolojide history diye, yani tarihsel olarak nitelendirilen tabloyu oluşturacağız ve bu tablomuzu log mahiyetinde kullanıyor olacağız. Bunun dışında bir verinin zaman içindeki değişimini takip edeceksek eğer o verinin ilk işlem tarihiyle, yani o veri üzerinde yapılan ilk işlem tarihiyle son işlem tarihi olmak üzere iki farklı bilgisi bizim için çok önemlidir. Çünkü bu bilgiler aslında periyodik olarak yapılan tüm değişiklikleri raporlamamızı sağlayan bilgilerdir. Bunları sonraki derslerimizde teknik olarak ele alacağımız için burada teorik olarak bahsetmekle yetiniyorum şimdilik. Ama şunu söyleyeyim. Fiziksel tablolarımızda oluşturacağımız bu kolonlarımız, yani bir verinin üzerindeki değişikliklerin başlangıç ve bitiş tarihlerini tutacak kolonlarımızın DateTime 2 tipinde kolonlar olacağını şimdiden bilmenizi ve bu kolonlarımızın İsimlerinin start date ve end date olarak ayarlanacağını şimdiden söylemem yeterli olacaktır. Sonraki dersimizde bir verinin zamansal takibi üzerine konuşuyor olacağız. Umarım Temporal Tables üzerinde teorik olarak konuştum. Evet, ekran görüntüsü yoktu ama ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Uzun lafın kısası bir raporlama sistemidir. Periyodik ve zamansal açıdan bizlere bu raporlama hizmeti sunan bir özelliktir. Bu şekilde özetleyebiliriz. Sonraki dersimizde dediğim gibi bir verinin zamansal takibini, bu mantığı inceliyor olacağız.